Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Toca Boca oynuyoruz. Ee, bo yani kötü bir şey demedim. Ee, şu anda e, Toca Boca'ya küçükken e, şey yapacağız. Güzel ve kötü yemek yapacağız. Bakalım beğenecek mi beğenmeyecek mi? Ben kötü yemeği beğeneceğini düşünüyorum. Hadi hep beraber başlayalım. Canavarı seçtim. Evet. Şimdi cızbız mı yapsak? Evet, cızbız bu arada pişirmek. Oha. Çiğ yedi lan. Ama hiçbir tepki vermedi. Fırınlayalım bence. Evet, güzel olduğunu düşünüyorum. Ben bu da şöyle kızartmak istiyorum. Üçe kesmek istedim. Üçe böldüm. Şimdi bir de yanında ekmek. Ekmeği de dilimleyelim. Evet. Zil çaldı, hemen geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Ekmeklerimizi doğradık, doğramıştık. Evet, şimdi hemen şeftali suyu sıkıyorum. Ay, portakal suyu sıkalım. Evet. Evet. İçirelim. Çok hızlı yedim ve kaptı hemen. Evet, şimdi kötü yemeği yapalım. Çiğ balık. Oha, çiğ balığı sevdi lan. Acıyı dolduralım. Böyle.
Yüzümüz hapşurdu. Videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.